Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak.
Ben Serdar.
Bugün kardeşimle birlikte TikTok hayat hilelerini izleyeceğiz arkadaşlar. Eğer ki bu videoya 5000 like gelirse TikTok hayat hilelerini biz de kendimiz deneyeceğiz arkadaşlar.
5000 like.
Lütfen like atın. Bu arada kardeşim kanalına ilk kartından abone olabilirsiniz.
Like like. İlk kartından.
Çok az kaldı 15.000 abone olmasına.
İnşallah.
O yüzden mutlaka buna abone olun arkadaşlar. Lütfen bu videoda like atın. Bana da abone olun ya. Bana da abone olun.
Like atın. İkimize de abone olun.
<laughs> Bu arada Instagram hesabım Burak Memiş 1, takip edenlerden 3 kişiyi geri takip edeceğim arkadaşlar.
Burak Mix 1.
Lütfen takip edin.
Edecek.
Ben de sizi takip edeyim arkadaşlar. O zaman siz bekletmeden videomuza geçelim.
Videomuza
Evet arkadaşlar, şu anda videomuza başladık. Bir daha videonun başında muzla ilgili bir şeyler yapıyorlar. Ben muzları çok severim bu arada. Bak bak. Şimdi arkadaşlar muzun içine pipeti soktular. Bu arada video başında söyledim yani, eğer bu videoya 5000 like gelirse kısa bir süre içerisinde 2002 haftada falan bir 5000 like gelsin.
5000 like.
Ben de TikTok hayat hilelerini deneyeceğim. Şimdilik bir tepkimizi gösteriyoruz. İnşallah 5000 like gelir. Biz de yaparız bunların aynısını.
Yaparız onu tabii.
Aa bak, Twix'i soktu muzların içine. E ne oldu şimdi?
Güzel bir görüntü çıktı ortaya.
Ha, bunu yiyeceğiniz mi şimdi? Bu kadar mı? <laughs> Bu kadar basit olmamalı bir TikTok hayat hilesi. Baksana şunlara.
Ha.
Bu ne lan?
Dezenfektanınız tişörtünüze veya pantolonunuza mı dökülüyor? O zaman bu hile sizin için.
Evet bakalım bununla ne yapacak? Aa bir dakika, az önceki bitti. Bu yeni mi yoksa? Ha anladım.
He, biliyoruz bunu ya. Poşetle şey yapıyor işte, dökülmesin diye.
Evet arkadaşlar, hani parfümünüzü veya böyle bir şeyinizi falan sokarsınız, dökülür damlar ya. Bak bu da damlamaması için içine şeffaf bir şey koydu.
Artık dezenfektanınız tişörtünüze dökülmüyor.
Güzel. Bakın artık böyle sabunlu falan dökülmez. <laughs> Evet, şimdiki yeni hayat hilemiz bir şeker var.
Abi bunlar çok güzeldi ya. Şey alıyorduk, hatırladın mı?
Evet. Şekerlemeyi açtı maket bıçağıyla. Evet, şimdi maksat maket bıçağıyla açmak mı?
Adam dümdüz kesti lan.
Evet, şekerlerin hepsini aldı.
Aa.
Bir tanesi düştü galiba.
At ağzına, komaya gir.
Evet, şimdi bir açma şeyi ayarlıyor. Yeni, ne yapıyorsun lan? Niye açıyorsun onu? Evet, diş macunu da aldı. Diş macunu kırıyor.
Diş fırçası bu arada.
Ha, bu diş fırçası, pardon. Özür diliyorum. <laughs> Abi bir dakika, diş fırçasını neden oraya sabitledi bu şimdi? Oğlum şey mi yapıyorsun sen? Dur, ne yapıyor bu?
Ha.
Aa, adam diş fırçası kutusu yaptı. Oğlum çok iyi lan.
Harbiden çok iyi. Kullanalım mı?
Yemin ederim çok iyi ya. Bak bak. Hem de bak çok yer kaplamıyor.
Evet.
Oğlum gerçekten çok iyi. Bunu ben de yapacağım.
Al bu şekerlerden.
Vallahi çok iyi lan.
Yapalım, hep saklayalım, valla güzel.
Evet, şimdi karşınızda bir muz var arkadaşlar. Bakalım bu muzla ne yapacaklar. Bu arada ben bu tarz videoları izlemeyi çok seviyorum. Umarım siz de seviyorsunuzdur. Bence siz de seviyorsunuz.
Of, çikolatalı.
Hatta benim yapmamı daha çok seversiniz. <laughs> Değil mi?
Evet, seversin.
Evet, şimdi arkadaşlar muzun üstüne çikolatayı döktü.
Tam yemelik.
Onun üstüne de Hindistan cevizi.
Onun üstüne değil pardon, başka bir şeyin üstüne.
Bu Hindistan cevizi mi lan? Çok değişik.
Evet, Hindistan cevizi.
Bayağı büyük.
Oğlum ne güzel yaptı lan onu. Muzun üstüne çikolatayı sürdü falan. Şimdi Hindistan cevizi.
Pasta gibi oldu ha.
Aa, dondurdu bunu Serdar. Freeze ediyor.
Muzlu pasta.
Bak abi. Harbiden muzlu pasta oldu.
Evde pasta. Alın yapın.
Oğlum kolay yoldan pasta. Bunu biz yapalım lan, bak bak.
Yapalım.
Oğlum o kadar lezzetlidir ki bu. Evet şimdi karşınızda yumurta var.
O kadar ya.
Bakalım bu yumurtayla ne yapacak? Hatta yumurta değil, yumurta kolisi. Yumurta kolisinin içinde bir sürü yumurta. Kaç tane yumurta? 5 kere 6 30.
Aferin. <laughs>
Baktım böyle bir tarafta 5, bir tarafta 6. Sonra bunu çarptık.
Ha, tamam öyle desen.
Evet şimdi arkadaşlar yumurta kutusunun üstüne laptopu koydu. Acaba şey mi yapacak? Soğutucu falan.
Yok oğlum öyle işte şey tripod gibi bir şey.
Kendi kanalına girdi.
Laptop tripod.
Aa bak bu da hayat hilesi izliyor. Biz onun hayat hilesini izliyoruz. O da başkasının hayat hilesini izliyor. Döngüye bakın.
Bak ne oluyor? Isınmıyor mu?
Yok oğlum dur lan, daha bir şey mi var?
Baksana altına bakıyor sürekli.
Aa soğutucu yaptı lan.
Nasıl bir soğutucu?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi siz de soğutuculara para vermeyin, böyle şeyler yapın.
Aralara soğuk su dökeceksin yumurtanın işte toprağı falan.
Ne kadar yararlı bir video çekiyoruz. Evet şimdi karşınızda bir tane domates ve domatesin o uç kısmını kesiyor. Yani yenmeyen kısmını. Gerçi bu domates mi başka bir şey mi? Değişik bir domates değil mi? Arkadaşlar bu yavur domatesi. <laughs>
<laughs>
Aa, domateslere desenler falan veriyor. Niye böyle bir şey yapıyorsun? Ne işe yarayacak bu şimdi? Oğlum ne yaptın lan sen? Kaç? 3 katlı domates. <laughs> Ya bu arada evin zili çalıp duruyor. Babam yine bir şeyler deniyor. <laughs>
Kendi çapında.
Ben sevmedim bu domatesi ya. Çok kötü oldu yani. Ne oldu ki öyle yapınca değil mi?
Aynen. Jean Michel.
Evet şimdi karşınızda ne bu? Ruj mu lan? Evet ruj. Ha ruj değil lan.
Oje.
Oje oje.
Abi sen niye böyle?
Makyajı olan ilgim. <laughs> Ya nereden bilelim arkadaşlar? Biz erkekler ojeden rujdan ne anlarız?
Rengi çok güzelmiş.
Bak şimdi ojeyi ne yaptı?
Gereksiz bilgi.
Gereksiz bir bilgi. <laughs> Bunu boş verin, yapmayın.
Kızlar için iyi olabilir.
<laughs> Bir işe yaramıyor. Kızlar için de bir işe yaramıyor. Aa söküyor penseyle.
Ama bir dakika çok şey oldu.
Şimdi kalemin silgi kısmını aldı, söktü. Ve oraya ojeninkini soktu.
Ya şimdi ne yapacaksın?
Bunu oje kutusuna mı sokacaksın şimdi?
Ha, anladım.
Yok oğlum adam diş şeyi yok adam oğlum şey yaptı.
Sulu boya.
Resim fırçası yaptı.
Baya gereksiz. Kim niye ojesinin fırçasını buraya koysun ki?
Aşırı gereksiz bir şey. Ya git resim fırçası al daha iyi yani. Ne gerek var ki böyle şeylere?
Harbiden. Ya bunu kırıp silgiyi çıkarıp şey yapacaksın.
Evet şimdi karşınızda bir kırmızı biber. Oğlum çok güzel lan onu şey yapması falan.
Kaliforniya biberi bu arada çok büyük.
Sen nereden biliyorsun lan Kaliforniya biberini?
Sen rahat ol oğlum ya. Genel kültürüm yeter. <laughs>
Bak bak biberin içinde üçgen bir şey kesti. Yok üçgen de kesmedi. Böyle kıvrımlı kıvrımlı yerler kesiyor. Oo, ne yaptın lan sen bıçak gibi.
Oh my god. Baksana çok güzel biber.
Oha.
Bak arasında kesiyor.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok güzel şeyler yapıyor.
Vay ya.
Şimdi ne işe yaradı bu, onu anlamadım. Bakalım ne işe yarayacak.
Yine bir şeyler deneniyor.
Baba ben video çekerken niye böyle şeyler yapıyorsun? <laughs> Evin zil sesini değiştirecek arkadaşlar. Babam yine bir şeyler deniyor, hangisi daha iyi falan diye.
Şey yapacağız. Digging it deep. <laughs>
Aslında güzel olur lan zil sesi değiştirmesi. iPhone zil sesi yapacağız. Evet dur dur dur, tamam videomuzu izleyelim.
Şey ne yapıyorsun lan? Magic ne yapıyorsun lan?
Bak şimdi bir tane kasenin içine kafeyi koydu.
Nescafe Gold. Kafe. <laughs>
Kahveyi koydu. <laughs>
Evet, bir tane de mum koydu.
Kapak lan o. Ha, mummuş lan.
Mum mum. Sen iyi misin ya? <laughs> Gördüğüne emin misin?
Kapak sandım lan, mumun uç kısmını görmedim. Mum daha mı iyi yanıyor lan böyle? Şuna bak. Yoksa kahveler de mi yanacak?
Mum eridikten sonra kahveye dökülüp de bir şey mi olacak ortaya? Saçma.
Hiçbir şey olmadı arkadaşlar. Bunu sakın denemeyin. En saçma hayat hilesiydi. <laughs>
Evet, alüminyum folyoyu alıyoruz.
Alüminyum folyoyu mumun uç kısmına yerleştirdi.
Telefonla parmak izi olarak çalışıyor.
Harbi öyle mi yoksa telefon kalemi gibi bir şey mi yapacak?
Yok, bu değişik.
Dokunmatik kalem.
Ama öyle yapsaydı daha çok beğenirdim.
Ha, muzları öyle yapınca Serdar ayrılmıyorlar galiba.
Ha, ayrılmıyor ayrılmıyor.
Ayrılmıyor, ayrılmıyor. <laughs>
<laughs> Ali. <laughs> Alüminyum.
Bak şimdi çiviyi muma soktu.
Sonra ne yaptı?
Muma soktu dedim.
<laughs> Muma soktu.
<laughs> Muza soktu arkadaşlar. Aa bak oğlum.
Teli de mumdan geçirdi.
Mumlar arasında, ay mum diyorum ya, of ya. Muzlar arasında bir şey yapıyor. Etkileşim.
Etki.
Hani şey yapıyor.
<laughs> Elektrik akımı.
Elektrik akımı işte. Oğlum kaç senedir fen dersi mi görüyoruz? Ortaokulda görüyoruz en son.
Muzlar çarpılacak şimdi.
Şimdi muzlar patlayacak.
Ben ne dedim? <laughs> Ha, tamam.
Çarpılmayacak yani. Aa, şarj oldu. Evet, kesinlikle yedik. Arkadaşlar gördüğünüz gibi muzlar elektrikliymiş.
Bu arada çok gereksiz.
<laughs> Evet şimdi salatalığı içine şey soktu.
Aha, hıyar.
Ne soktu lan? Çivi mi soktu?
Değişik bir şey. Hıyar.
Baksana.
Matkap ucu.
Şimdi ne yapacağım bu matkapla salatalığı? Ya ben şimdi anneme bunu söylesem der oğlum sen mal mısın der.
Matkabı ne yapacağız?
<laughs> Salatanın dışını soyuyor.
<laughs> Mutfakta matkap mı?
Yemin ederim daha kolay soyarım ben. Ne gerek var matkabı sokmaya? Çatır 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 diye kendin yap yani.
Evet yani.
Çok gereksiz bir hayat hilesi. Sakın denemeyin. <laughs> Vallahi bak. Evet şimdi arkadaşlar önünüzde bir ekmek var.
Ek. Bread.
Ekmeğin üstüne Nutella'yı sürecek.
Nutella reklamı.
Nutella da ne güzel şey yapılıyor lan, böyle dökülüyor değil mi?
Of, çok güzel.
Bizim BİM'deki çikolata böyle dökülmüyor. <laughs>
<laughs>
Evet, Nutella'yı sürdü. Şimdi abi şu muzlar ne kadar güzel görünüyor lan, değil mi?
Oğlum çok değişik lan. Sanki kimyasal bir şey koymuşlar. Baksana sapsarı, içi de bembeyaz.
Baksana bayağı cool gözüküyor. Acaba kameranın efektinden mi öyle? Oğlum ekmekli muzlu çikolata oldu.
Adam mı boyadı? Kalori şeyi. Düşman.
Ha, bu kadar mı? Sadece yiyorsunuz arkadaşlar bunu.
Üstüne de tereyağı.
Üstüne muz sürüyor Serdar.
Ne alaka oğlum muz?
Muz sürüyor, görmedin mi?
Ha, görmedim cidden. Muz değildi bence.
Muz muz.
Tamam.
Boştan muz koydu içine.
<laughs> Öyle olsun bakalım. Baksana oğlum tereyağı gibi ne alaka muz? Muzu mu eritti adam?
Oğlum adam her şeyini mumdan yapıyor.
<laughs> Mumdan.
Muzdan, mumdan.
Mumdan çıkmış ya onlar.
Ya ne gerek var böyle şeylere? Bunu yapmayacağım.
Ya, ya gider kruvasan alırım daha iyi.
Gerek yok buna. <laughs> Bu arada arkadaşlar bu videonun orijinal halini de izleyebilirsiniz. Açıklama kısmına linkini koyacağım.
Evet.
Video sahibi telif atmasın diye koyacağım.
Bir tane lambanız mı kırıldı? Hemen çıkarıyorsunuz.
Evet, bizim de var. Serdar koş getir.
Bir tane balon.
Arkadaşlar masa lambasını gördünüz. Şimdi bir dakika, masa lambasının dışına hani bizim dışlığı yoktu ya.
Evet.
Bir dakika arkadaşlar, ampulün dışına balonu şey yaptı. Oğlum biz bunu yapsak o balon yanar.
Bir de yanar. <laughs>
Balon patlar lan. Aha.
Oha çok güzel. Kullanalım bunu.
Ya ben buna pek güvenmiyorum. Bunu denemem ben ya. Balon yanar falan.
Ben de derim.
Evi yakarız. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle bir video oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.
Bye bye.